<laughs>
Ne yaptınız?
Beni de attı, beni de attı. Oyun çöktü.
Ne yaptınız?
Bu video yayınlardan bir kesittir. Eğer siz de yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Discord sunucuma gelebilirsiniz.
Yazsanıza bir tane. Köylü var elimizde.
Ben de seçtim.
Yaratık var, bir de piglin var. Piglin, okey, piglin seçiyorum. Şuraya şöyle koyulalım.
İyi Novam, sen nasılsın? Aleykümselam, aleykümselam. Oo, bana Piglin geldi, ben çoktan seçtim.
Şimdi
Ama aslında belediye binanızı koymazsanız yok etme şansınız da olmaz yani başkalarının.
Oo, aleykümselam, aleykümselam.
Gelişemezsin.
Doğru, o da var.
gelişemez.
Yaptım buraya.
<laughs> Benimki de kafa işte.
Belediye binasından sonra eşyaları.
<laughs>
Aa, benim etrafımda hayvanlar oluştu.
Evet, ilk şey yaptığın zaman oluşuyor.
Aynen, spamlıyor.
Ne yapacağım?
Melih'im nasıl mod?
Peki şimdi. Şöyle bir ağaç önce toplayalım. Herkes piglin mi?
Burada bir piglin daha var.
Herkes mi Piglin? Vay
Yok.
Bak sağımda biri
şerefsizler.
Piglin var.
Herkes
benim çok ya.
Yok, ben zombi seçtim ya.
Piglin almış.
Üç piglin var.
Ben de zombi seçtim. Ulan biri köylüye gideydi. Oha, Efe direkt köy kurmuş kanka, ne
Harbiden ha.
Benimkini chat seçti.
yapıyorsun?
Benimkini chat seçti. Bir saattir şu ağacı kırmaya çalışıyorlar.
Kaan. Biz gittik Kaan.
Bir de ön kısmına tıklıyorsun, arka kısmına gidiyorlar. Arkadaşlar şimdi onlar kasılırken ben de kasılıyorum tabii, herkes kasılıyor. Yanımızda Nether base'ini seçen var. Ben zombi base'ini seçtim. Sonra ileride bir Nether base yapan daha var. Yani böyle oynuyoruz, bakalım sonra kim kalacak, kim kazanacak göreceğiz. Şöyle zombileri şöyle şuraya gönderdim kırsınlar diye. Burada yanımdaki de Devoti'nin base'i. Bakalım bayağı yakınız. Yani kim önce saldırırsa o kazanacak gibi. Ama şu zombiler o kadar yavaş kırıyor ki şu ağacın gelişmek mümkün değil yani. Şu binayı anca yaptılar zaten. Ya nereye gidiyorsunuz? Ha iyi tamam, odunları koymaya geliyorlar en azından. O kadar akılları var. Tamam, o kadar akıllılar. Bina daha geldi. Şu ağacı bitirdikleri zaman geliyorum. Ya bir ağacı kurana kadar iflahım kurudu.
Tam takım falan normalde koalisyon falan ticaret.
O hayırlısıyla ilk zombimi üretti. <laughs>
İlk zombi mi? Orada kurdum lan ben.
Aynen. Ya işte food diyor, ben yemek üretemedim. Bal kabağı var ama buğdayım yok. Öyle bir sıkıntı var.
Oğlum bal kabağı da buğdaydan sayılıyor.
O da
Ha iyi o zaman. Onun çıkmasını bekleyeceğim. Ha tamam, buğday resmi koyunca.
Anladın mı? Deniz diyor yani.
İyi, tamam tamam. Efe bu Sculk Catalyst
Bu arada biz de bilmiyoruz herhalde.
Warden çağırmıyor değil mi ya?
Ha görmedim.
Bak köprüler gene bug'lı abi ya. Köprüler bug'lı. Kıran kırana mücadele. Aa bu arada savaş çıkınca uyarı veriyormuş ha, bu da iyi. Harita yanında uyarı veriyor. Olur abi, ben acizim bayağı şu an yani kabul edebilirim. Öyleyim abi, bak senin askerin benden fazla mesela. Bende iki creeper iki de zombi var.
Askerin fazla mı?
Ha.
askeri falan. Oğlum ikine de saldırsam alırım lan şu an rahat.
Alabilir misin? Denemek ister misin?
Alır bu arada abi, git bak haritadan bak, aşırı fazla adam nasıl yaptı onu ben anlamadım. Etrafta hayvan kalmadı ya. Şöyle biraz da yukarı doğru kurayım bari. Ben başka bina kurmadım. Ya benim bir köylü firar etti. Ha ben de diyorum niye sabah olmuyor abi, biz ikimiz Gece şeyini seçtik ya. Doğru. Gerçi herkes gece şeyini seçti de. Hiç köy seçmeyi ol konuşamadım.
Hmm. Köylü seçmedik diye büyük ihtimalle.
Aynen. <laughs> Sen tercümanlığı iyi yaptın.
Doğru.
Evet, her bina koydukça şeyi zemini yayılıyor. Bir lag var ki bende şu an her şey durdu. Domuz, domuzun gram canı kaldı, öldürecek ki öldüremiyor şu an. Ya benim köylü gene firar. Yoksa öldürdün mü abi yanlışlıkla? Askerleri falan mı öldürdü ki? Ya Allah Allah, köylü kayıp ya.
Odunum var. Hile var. Açsana bir o videoyu.
Hayda, oyun çöktü.